yedi yılı dolduran sözleşmeli erler memurluk hakkını istiyor demiş. Ses yok. dört yılda geçmiş üstünden. Şimdi bakalım sözleşmeli erlerin kadro mağduriyetine.
Pahasına görev yapan, terörle mücadele eden sözleşmeli er ve erbaşlar. Görev süreleri yedi yıl. Kanuna göre sonrasında kamuda istihdam edilmeleri gerekiyor ama yıllardır hiçbir adım atılmadı.
yedi yıl sonunda memuriyet hakkı verilir dendi iki bin on bir yılında. iki bin on üç yılında nasıl memuriyet hakları verileceği çıkartılacak bir yönetmelikle belirlenir şeklinde ek madde e, konuldu. E, yedi yılını bitirdikten sonra ayrıldılar. kırk yedi aydır işsiz, aile düzenleri bozulmuş bir şekilde şu anda memur olarak atanmayı bekliyorlar.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yedi yıllık görev süresini dolduran sözleşmeli personel tam kırk yedi aydır memur olmayı bekliyor. Sözleşmeli er ve erbaşların görev süreleri sonunda kamuda işe alınmaları için kanun çıkarıldı ama yönetmelik hazırlanmadığı için atamaları gerçekleşemedi. Özel sektörde iş bulmaları da hiç kolay olmuyor.
Sözleşme erlerimiz genelde vatan savunmasında, Güneydoğu bölgesinde, sınır hattında askeri personel olarak görev yapmaktalar. Şehit ve gazilerimiz de mevcut.
Sözleşmeli Personel Derneği Başkanı Abidin Kocabuğa'ya göre sınır ötesi operasyon ve harekatlarda en ön cephede görev yapan sözleşmeli personeller silahlı kuvvetlerdeki görevlerine de devam etmek istiyorlar ama o da yedi yılla sınırlandırılmış durumda. Yaşanan mağduriyetin bir an önce son bulması için hazırlanacak yönetmeliği bekliyorlar.
Memuriyet haklarına kavuşmaları gerekiyor. Kesinlikle mülakat istemiyoruz. Rütbeli personel gibi özlük hakları verilirse uzman er statüsünde yedi yıldan sonra da gerekirse otuz yıl boyunca elli yaşına kadar görev yapabilirler.
Dağlardır dağlar, ay yıldız bana çelik yelektir. Her şey vatan için, ürkek diye yer yok yürekte. Korkuya elveda. Bin canım da olsa bin kez veririm yoluna. Ben anaların gözyaşı, ben gariplerin yoldaşı, ben şehitlerin mezar taşı, ben kahraman Türk askeri, ben yıkılan yuvaların ahı, ben mazlumların öfkesi, ben korkusuz Türk ordusu ve ben kahraman Türk askeri.